Merhaba arkadaşlar. 2023 yılında bir geliriniz varsa bu videoyu izlemeden geçmeyin. Çünkü çok sevdiğiniz Mart ayı geldi. Ne demek istiyoruz? Eğer sizin 2023 yılında belli tutarlarda bir geliriniz varsa mutlaka yıllık gelir vergi beyannamesini 1 Mart'la 31 Mart arasında vermeniz gerekiyor. Nedir bu gelirler? Örneğin 7 kalemden işte Maliye Bakanlığı vergi bekler. Ticari, zirai, ücret, serbest meslek geliri, gayrimenkul sermaye iradı, menkul sermaye iradı ve diğer kazançlardan bir gelir beklentisi vardır Maliye Bakanlığı'nın ki doğal olarak da ülkede buradan gelen vergilerle elektrik, telefon, su, okul, işte yol falan yapılıyor. Tabii bu vergilerin düzgün kullanıp kullanılmadığı, eşit dağılım yapılıp yapılmadığı hususuna çok girmek istemiyoruz. Konumuz da değil zaten.